Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda direkt yaratığa girişten başladım. Ee, Malthus kesiyoruz. Arkadaşımla birlikte. Malthus nedir? Malthus kademe dokuz boyut bölümünde kesebileceğiniz bir yaratıktır. Ee, benim oyunda seviyesi yüksek bir arkadaşım var. Sağ olsun bana e, yardım ediyor bu oyunda. Ee, nasıl yardım ediyor onu da izah edeyim size. Şimdi şöyle göstereyim önce arkadaşımı. Şuradan girelim. Arkadaşımız bu. Hesabı elli milyon. Gördüğünüz gibi. Oyunda da çok kuvvetli. Ee, ben oyuna girdiğimde benle birlikte e, yaratıklara geliyor. Beraber burada oyunun zor yaratıklarından e, birkaç tane günde üç tane hakkımız olduğu için o çarpı ona kadar e, bana yardım ediyor. Buradan beraber kesiyoruz. Çarpı onda gittikten sonra ben de Hero'nun kalanını kesiyorum. Daha sonra ne yapıyorum kestikten sonra? Bu gördüğünüz kademe dokuz ödüllerinin hepsini kendime alıyorum. Yani şurada bunu anlatmaya çalışıyorum size. Sizin de oyunda arkadaşlarınız, bildiğiniz seviyesi yüksek birileri varsa aynı taktiği, aynı sistemi yapabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Takımı kuracaksınız. Beraber hangi yaratığı kesecekseniz o yaratığa geleceksiniz. Ee, sizin adam gittikten sonra onu kesebilecek gücünüz kaçsa, mesela çarpı on, çarpı beş, çarpı yedi neyse orada bırakacak arkadaşınız. Siz de daha sonra kesip Hero'nun bütün ödüllerini kendinize alacaksınız. Hem bu sayede seviyeniz daha kademe altı, kademe yedi giyebilirken kademe sekizin, kademe dokuzun elbiselerini, silahlarını ve takı toka malzemelerini, parçalarını elde edebileceksiniz. Bunlar önemli şeyler. Ee, elimden geldiğince zaten bu tarz videolarda sizlere paylaşacağım. Ha bu videonun size katkısı ne olur? Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz? Ona bir şey diyemem. Bence e, bunu değerlendirin bu şekilde. Çünkü niye? E, daha kolay ödül kasmanız için ve daha kolay e, seviye atmanız için sizin için çok büyük faydası olacaktır eminim. E, bunu göz ardı etmeyin arkadaşlar. yirmi dakika sonra da e, dünya bossları var. Bugün dünya bosslarına da gireceğim. Oradan sizlere dünya bosslarından da paylaşım yapacağım. Ee, bugün de videomu hazırlayıp en geç gece olmadan veyahut yarın belki videomu paylaşacağım sizlere. Ee, takip ediyorsunuz, videolarımı izliyorsunuz, sorular soruyorsunuz. Bunlar güzel. Belli bir abone gelmeye başladı bu Dragon Storm Fantasy oyunundan sonra.
Ee, umarım ben de oyunu daha fazla çözdükçe, belli bir seviyeye geldikçe, sizlere videoları paylaşmaya devam ettikçe siz de bunlardan faydalanıp kendinize güzel güzel hero'lar, güzel güzel itemler kasacaksınız. Yani inşallah faydası olur. Çünkü şöyle söyleyeyim, e, online oyunlarda bencillik bence iyi değil. Niye iyi değil? Herkesin itemi olsun. Herkes belli bir seviyeye gelsin. Sonuçta oyun mu? Niçin giriyoruz oyuna? Günlük stresimizi atmak için. Günlük yorgunluğumuzu oyundan atmak için. Amacımız ve sebebimiz tabii ki de budur. Yani başka bir sebebimiz zaten olamaz yani. Bakın çarpı on ikisi kaldı. Birazdan arkadaşım e, Hero'yu bana bırakacak. Ve kendisi gidecek. Ve ödülün tamamını kendim alacağım arkadaşlar. Hatta çarpı dörtte bıraktı bana sağ olsun. Benim için tabii bu Hero'yu kesmek şu an çok zor bir ihtimal. Bilginiz olsun, bakın şu an nasıl kesiyorum. Çok az, çok zor. Yani seviyem bu Hero'yu kesmeye müsait değil. Zaten benim seviyem üç yüz otuz dokuz. E, Malthus'un seviyesi üç yüz seksen beş. Gördüğünüz gibi. Zaten şu an o çemberin içinde kalsaydım. E, baksana zaten öldüm bile. Çemberin içinde kaldığım için. E, çarpı ikisi kaldı. Birazdan bütün ödüller bana gelecek. E, bakalım ödüller ne gelecek. Çok merak ediyorum gerçekten. Eminim iyi ödüller gelir. E, tavsiyem siz de bunu yapın mutlaka. Arkadaşlarınızla birlikte girin. Ödüllerinizi alın. Bakın ödüllerin hepsi şu anda benim. Kendim topluyorum. Farkındaysanız. Ee, kendisi gittiği için hepsini bana bıraktı. Postaya girdiğimiz zaman kademe dokuzun sandığını alacağız. Sandığımızı açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kademe dokuz elbiseler, kademe dokuz parçacıklar geldi. Sağ olsun arkadaşım yazıyor. Bakalım ne ödül gelmiş. Onları da görelim. Ee, kademe dokuz gelmiş. Bunlar yaramaz. Bunları atıyoruz hemen. Kademe dokuz, kademe dokuz. Burada işimize yarayan bir şey gelmemiş. Sırt çantasına bakalım. Kademe dokuz parçacık gelmiş. Kademe Y bu küpe parçası. Diğer küpe parçasından da gelmiş. Parçalara gelelim. Parçalardan da gelen yok. Başka da gelen yok. Sağ olsun yazdı gidiyor şimdi. Görüşürüz diyelim. Ee, bugünkü videomuzdan şimdilik bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.